Anne çekiyor mu? Çekiyor. Çekiyor musun? Üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar sessiz konuşuyorum çünkü Derya ablanızın evinin önündeyim. Ee, Derya ablanıza bir sürpriz hazırladım. Ee, Efe tam ne olduğunu bilmiyor ama e, şimdi çıkarlarsa yardım edemezler, Derya anlar diye annem bana yardım ediyor. Teşekkür ederim. Şimdi bir kostüm giyeceğim. Kocaman bir kostüm. Derya ablanıza erken sevgililer günü e, hediyesi vereceğiz. E, bakalım nasıl olacak. Birazdan annem bana yardım edecek. E, kostümü burada giyeceğim. Derya'yı arayacağım, diyeceğim ki Derya çocuklara sevgililer günü e, sürprizi yapacağım. Beni videoya çekmeye başla. Kapıyı çaldığımda hemen çekmeye başla diyeceğim ki beni çeksin ki gör, görün sizde ne olduğunu. E, hadi bana şans dileyin, bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar kocaman dev bir kalp bu, tamam mı? Ve Derya ablaya hediyelerim var. Şimdi yavaştan bunu giymeye çalışacağım ama kalp kapıdan sığar mıyım onu bilmiyorum. Annem şimdi sen durdur biraz ara ara bana yardım et. Bunu giymesi pek kolay değil. Bunu giydiğimde göreceksiniz kocaman olacağım. Bu sırada Derya'yı da arayacağım zaten. O kadar, o kadar büyük bir kostüm ki anlatamam size. İşte şimdi diyorum şimdi. Ya kim kardeşine böyle sevgililer günü hediyesi yapar ya, sürprizi? Tabii ki ben. Anne şimdi yardım et biraz bana. Arkadaşlar buradayım. Şimdi birazdan beni görün. Anne yavaştan başlayalım mı? Oldu mu tam? Olmadı mı? Tamam. Birazdan olunca hemen zile bas. Allah şişti mi iyice? Allah kaldım orada.
Efe teyzen geliyormuş birazdan. Geldi. Geldi. Dur bakayım. Efe dur dur.
Ana o ne?
O neydi öyle? Aç bakayım görüntüyü. O neydi öyle? Kim o? Dur. Ne?
Benim de.
Kim? Kim o? Teyzen. Oğlum ama o görüntü. Dur bir dakika Efe dur. Hayır dur.
Aa anne.
Hani?
Gördüm. Kalp şeklinde birisi var.
Dur oğlum bakayım.
Benim benim aç.
Kim o?
Açsana.
Aa dur bakayım, dur dur, çekil bakayım. Çekil.
Anne.
Emir, Emir koş koş gel bak teyzene bak koş. Emir koş. Gel bakayım. Açılmadı, o ne ya öyle? Abla bu ne?
Sürpriz.
<laughs> Ne oldu senin öyle? Ya inanmıyorum.
Sana sürpriz yaptım.
Ya çok tatlı abla.
La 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 la
Teyze
<laughs>
la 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 la.
sürpriz yaptı.
Emir gel teyzeye bak koş. Gelmeyeceğim de dönsene bir.
Dönemiyorum pek, hareket etmekte zorlanıyorum.
Abla bu ne kocaman. Ya canım kalp gel sarılalım be.
Allah burada kaldım.
Nerede?
Dur dur sıkıştım gel. Evladım bir dakika sıkıştım burada dur. Ana burada kaldım.
Ben gidiyorum.
Nereye? Gel buraya oğlum, çıplak ayakla gidilmez, gel buraya. Yürü.
Neredesin?
Buradayım.
Sevgililer günü kutlu olsun.
Elektrik.
Sana hediyelerim var biliyor musun?
Ya. Çok teşekkür ediyorum.
Hep kendimize mi hediye olacak? Biraz da sana hediye.
Ya çok Allah.
Allah telefon düştü.
<laughs> Gelsene içeri.
Heyecan yaptım. Ben içeri gireyim. Şuradan da hediye paketlerimi siz alın bari.
Tamam hadi gel.
Ay nasıl gireceğim?
Teyze yan mı girsin?
Abla Emir görünce bir an şey yapmasın ama. Emir bak. Teyze geliyor Emir, bekle.
Gelemiyorum. Anam giremiyorum içeri.
Girdin girdin gel.
Merhaba Emir.
<laughs> Emir teyzeye bak.
Hey. La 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 la.
Bir dakika durun, heyecandan kapıyı unuttum be, durun. Kapı açık kaldı. Ya abla çok tatlı canım.
Ya canım kardeşim. Allah tamam evladım vazgeçtim oğlum.
Allah.
Düşüyordum, ne yapıyorsunuz be? Hayır düşerim evlat.
<laughs> Emir gel sen de sarıl. Gel teyzeye sarıl koş.
Bak ben ben üzgün bir kalbim aslında. Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü benim sevgilim yok.
E tamam biz varız. Sarılın.
Allah tamam. Allah sarılmayın, vazgeçtim. Allah çekin vazgeçtim.
<laughs> Bir şey.
Ver.
Ne anne?
Dinozorun savaşlarım var.
Bir sarılsana.
Emir bana sarılır mısın? Bana sarılır mısın?
Hadi sarıl bakalım.
Hadi gel, açtım kollarımı, koş. Koş teyzeye sarıl. Ay canım.
<laughs> Abla o zaman hediyelerimi, ama bir şey diyeceğim, hediyelerimi açmak için senin bundan çıkman lazım.
<laughs>
Nasıl çıkacağım bundan?
Evet benim bundan çıkmam lazım.
Teyze, teyze, üstüne atlayacağım.
Efe sen de sarıl bana. Hayır aman Allah.
<laughs>
Allah! Allah! Hadi.
Emir, Emir gel bak, gel bak teyze çıkacak içinden. Gel, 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 gel koş.
Hadi yardım edin, çıkarın beni.
Gel, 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 gel. Bak şimdi teyzeyi açıyoruz.
Sen de hediye poşetlerini getir.
Bakayım içinde nasıl, ne durumdasın?
Buradayım. Hey merhaba.
Oo, içerisi bayağı geniş.
Bak buradan giriyorum.
Efe inanamazsın.
Çok geniş içerisi Efe. Tahmin edemezsin.
Ben de bakacağım.
Bak.
Bak.
Baksana içerisinin genişliğine.
Oha.
<laughs>
Çadır gibi.
İçeriye kaç kişi sığar?
Vallahi normalde o ikisini de kucağıma alsam sığarlar. Woo!
Süper ya. Hadi çık içinden.
Çok sıcak. <laughs>
Terlemedin ama içinde değil mi? Biraz serin gibi.
Gel işte. Allah burada kaldım dur.
Çıktın mı? <laughs> Rahatladın mı?
Uy, çok sıcak oldu.
Bir kendine gel, hediyelerimi ver hemen lütfen.
Evet hadi hediyelerini gösterelim.
Hadi. Hediyelerim nerede?
Işıklar gitti, ışıkları bir açın.
Hediyelerim nerede?
Anne poşetleri içeri aldınız mı, almadınız mı?
Ne Allah, dışarıda mı şu hediyelerim?
Buradayım.
Hani? Hey Allah'ım ya. Hediyelerimi dışarıda bırakmışlar. Canım hediyelerim. Sevgililer günü hediyelerim. Ya Allah aşkına hediye.
E sen demin dedin ki hediyeleri gidip alacağım dedin, almadın mı?
Ben kapının önünde olduğunu bilmiyorum ki hediye.
E koşup gittin oraya, niye gittin?
Gittim orada bir yerdedir diye. Annem de içeri girdi senden sonra.
İyi almadılar. Bakın. Sevdin mi?
Vallahi çok beğendim ya.
Vallahi mı?
Yemin ediyorum çok güzel. Dur şu hediyeleri açacağız, ışıkları yakalım. Heh.
Çok korkma.
Bakalım şimdi.
O da diyor ki benim de dinozor kostümüm var diyor.
Hediyelerime bakalım artık.
Hadi bakalım. Heh. Şimdi en çok tatlı olanları göstereyim.
Tamam, en tatlı.
Aslında bir konsept hazırladım senin için.
Konsept?
Daha çok böyle kızların çok seveceği bir şey.
Ne konsepti?
Sana led ışıklar aldım Hello Kitty'li. Odan için.
<gasps> Ya aşkım su çok tatlı be.
<laughs> Dur Emir, çıkarma hepsini. Dur çıkarma.
Bir dakika bakayım.
Emir sen de bunu anneye versene sevgili gel.
Ay, led ışık diyor, pilli mi bu? Yanıyor mu? Efe ışıkları kapat bakayım. Poşetinden çıkartın şunu. Heh. Yakıyorum. Bakayım.
Emir sen de gel bunu ver.
<gasps> Aa, bakar mısınız şunların güzelliğine?
Derya bak Emir'in de sana hediyesi var. Bekle verecek şimdi.
Ne?
Ay ay Emir gidiyordu neredeyse geliyor.
Bakayım. Efe ışıkları yak anneciğim. Çok güzeller.
Ay dur Emir vereceğim.
Bayıldım, yemin ediyorum bayıldım bunları. Dur pilleri bitmesin.
Emir anneye versene, dur tam olmadı ama olsun yine de oldu kalp şeklinde.
Ya.
Tam kalp şeklinde de ben şişiremedim.
Anneciğim çok teşekkür ederim annem. Senin de sevgililer günün kutlu olsun Emir.
Hey. <laughs> Başka ne var Derya?
<laughs> Çok güzel. Başka?
Bana bana da artık.
Başka?
Teşekkür ederim annem.
Sana bir tane çok sevdiğim bir şey var. Bunun gelmesini çok bekledim çünkü burada yoktu.
Ama bir şey diyeceğim ya. Siz bana aldınız da ben size hiçbir şey almadım.
E hep sen bize alıyorsun. Hep biz şey yapıyoruz. Sen biz bu sefer de sana alsın.
Ya teşekkür ederim.
Burada iki tane hediyem var.
<gasps> Bu ne? Aa, bakayım.
Derya ablanız koca bir bebek arkadaşlar.
Ay bayıldım.
Açayım mı? Çok güzel gerçekten.
Evet aç. Bu ne? Bu ne?
O işte bayağı zorladı beni gelirken.
Ay tut bakayım, bu ne?
Çok zor geldi.
Ay resmen aşık oldum.
Silikon tamamen.
Hemen bunu, ya bunu hemen takmak istedim. Şunu bana taksana. Şunu bir aç, askılarını tak, gidip göstereceğim.
Heh, dur.
Bayıldım Efe.
Ama ben de küstüm, bana hediye almadın.
Anne.
Efe'cim sen de ben sizin yerinize de aldım bunu evladım.
Oğlum hep de sana alıyoruz da. Tabii ki. Oğlum bana almışsın işte. Sen bunun için mutlu olmadın mı oğlum?
Oldum ama bana alınmadı.
Oğlum sizin yerinize...
Yavaş.
Emir sen teyze bana hediye aldı diye mutlu oldun mu? Bak Efe gördün mü?
Ay canım.
Ben ben sana hediye
Bak anneciğim gördün mü? Git sen de hediyeni getir çabuk bana. Bana bunu mu aldın Emir?
Ben onların yerine de aldım ama Derya.
Teşekkür ederim. Hayır beğen istemiyorum. Bak ne yaptı gördün mü? Bana hediye almadı.
Bir hayır diyorum ki bana hediye alma.
Çabuk gel elimi öp sevgililer günümü kutla.
Ya benim
Elimi öp sevgililer günümü kutla.
Sevgililer günü kutlu olsun anne.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ay canım. Doğum günün.
O sen de öp elimi sevgililer günümü kutla. Teşekkür ederim.
<laughs> Dur bunu da takıyorum hemen.
Balon.
Al bakalım.
<laughs> Heh, arkadaşlar şimdi şunu takıp size size bir göz.
Bu da senin tokan.
Pamuk pamuk yumuş yumuş çok güzel.
Dur dur. Var da diğerlerinden de vereyim, en sona bak be.
Ya Atacığım bir çantamı takıp geleyim bir.
Tamam peki. Peki. Peki.
Şunu bir takıp giy bakın arkadaşlar şimdi size göstereceğim, bekleyin.
Peki.
Bu kadar tatlı bir çanta gördünüz mü hiç?
O benim balonum.
Hayır bir söyler misiniz? Bu kadar güzel bir çanta nerede gördünüz siz önceden?
O balon benim.
Bayıldım. Resmen aşık oldum yani. Çok tatlısın.
Benim balonum.
Ya çok güzel. Vallahi billahi.
Bak ben bir şey itiraf edeyim mi? Şu toka geldi, o kadar, o kadar beğendim ki dedim ki en iyisi bana kalsın. Vermeyeyim, sonra dayanamadım.
Abla.
Ama gerçeği söylüyorum.
Tamam çok teşekkür ediyorum gerçekçi bir insan olduğun için.
Daha bitmedi.
Tokamı koyayım hemen şuraya.
Daha bitmedi.
Başka ne var?
Sana bir Hello Kitty'li takı kutusu al. Bunu kendin boyayıp istediğin renk yapabiliyorsun.
Ya çok güzel bu da.
Bak şu kırmızı üzerine koy, gözüksün.
Bakayım.
Heh.
Ha evet doğru.
Buralarını istediğin gibi boyayabiliyorsun. İstediğin şekli yapıyorsun.
Direkt zaten pembe boyayacağım. Net bir şey değil mi?
Derya ablanı şimdi diyeceksiniz, Derya abla sen çocuk musun diyeceksiniz ama gerçekten bu konuda çocuk gibi. Bir de böyle bir tane Hello Kitty'li anahtarlık aldım ama bunun bir özelliği var. Kaleme de dönüşüyor.
Nasıl?
Bak şöyle. Şöyle bir kaleme dönüşüyor.
Vay süper.
Hem anahtarlık hem kalem.
Ya. <laughs> Canım.
Ha bu o kadar değil. Şimdi bir de böyle evde kullanabileceğim bir şeyler getirdim.
Onlar neyli?
Anne.
Onlar da mı Hello Kitty'li?
Efe bana balonu
E, bilmem artık.
Ya Emir.
aldı.
Annem dur, ne balonu, Hello Kitty diyoruz şurada.
Evet çıkıyor.
Dur.
Bir Hello Kitty. İki Hello Kitty.
Ben ben
<laughs> Ve üç.
Ne bunlar böyle?
Ben de.
Ha sen de ver aşkım. Heh.
Sen de mi? Dur bakalım.
Bunların hepsi Hello Kitty'li sana evde kullanacağın ürünler.
Çıkar bakalım. Nasıl ya?
Bunlar şey böyle. Kek gibi böyle şey, kurabiyelik.
Ay gerçekten Hello Kitty arkadaşlar.
Keklerini, kurabiyelerini iki kat yapabilirsin.
Anne.
Emir sen niye açtın?
Resmen aşık oldum. Ay resmen aşık oldum.
Anne.
Annem.
Oğlum tuzlukları kıracaksın. <clears throat>
Baksana. Ay onda ne var?
Bunda da var.
Bir tane, iki tane. Ay annem.
Evladım kurbağa yapsana dostum.
Annem kurban olduğum. Dur oğlum dur. Tamam bu çöp
Sen de.
Bu da senin için.
anneciğim.
<laughs>
Çok. Efe koş Efe, sana bunda çok güzel ıhlamurlar yapacağım Efe.
Aha, Efe dondu.
Efe. Anneciğim ıhlamur. <laughs>
<laughs>
Efe ya bunu da yapsam yapsam pembe bir şeyler yapmam lazım. Çilekli süt yapsam olur mu? Bunu anca çilekli süt günü. Ya abla.
Bir de arkadaşlar.
Aa, gel. Gel ya.
<laughs>
Ya teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Arkadaşlar bir de böyle unicornlu bir tane bot getirtmiştim ama onu da söyleyeyim. O da evvelki gününe gelmiş Derya ablanıza. Kendime diye Derya onu ben kendime getirtmiştim. Sizin eve gelmiş dedim filan ama Derya onun üzerine kondu da aslında o da sana hediyeydi. Söylemedim. O da senin de aslında.
Ya. Ya gerçekten mi?
Evet zaten Derya numara yapması her şekilde üstüne kondun yani.
Çaldı mı? Çalar gibi yaptım. Bu kimin dedim, benim dedi. Tamam artık benim dedim. <laughs>
Evet. Aslında senin zaten senin için gelmişti de.
Arkadaşlar durun onu da göstereyim arkadaşlar size bir dakika. Arkadaşlar size onu bakar mısınız? Bakın şunun güzelliğine çantamla.
Evet.
Bakın arkadaşlar çantamla.
Yani zaten kendime getirseymiş şimdi anne fark etmezmiş üstüne konacakmış yani. <laughs>
Bakın ya, bakın ya. Aşık olunası şeyler değil mi bunlar?
Senin böyle montun var ya gerçekten. Unicorn montun.
Evet. Zaten abla kendini alman biraz abes olurdu. Yani sana yakışmaz bu, bana yakışır. Biliyorsun değil mi abla?
Evet biliyorum öğrendim bunu sizden.
<laughs> Teşekkür ediyorum ya. Vallahi çok utandım çünkü ben hiçbir şey almadım size.
Şimdi arkadaşlar. Yok yok utanma çünkü bize hep sürprizler yapıyorsunuz. Ee, çocuklarla sen de yapıyorsun. Bana da. Biz de çocuklara hep yapıyoruz.
Olsun ya.
Hep diyor ki arkadaşlar ama hep size hediye. Hiç Derya ablaya bir şey yok. Bir de bu
Çocuklar her videonun altın.
Bana ne oldu anlayamadım. Bu saçıma yapıştı.
elektriklenmiş saçına yapışmış. Oh <laughs> Arkadaşlar.
Olabilir. Bir dakika bir şey diyeceğim.
Söyle.
Arkadaşlar lütfen yorumların altına, videoların hepsinin altına şey yazar mısınız? Derya ablaya hediye alır mısınız? Onu hiç hediye...
Tamam be abartma yani. Aldık da yani. Tamam yani sen de illa çıkartma suyunu. Ee, bu sefer de senin sevgililer gününe biz böyle kutlayalım dedik.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ee, bana da sevgililer günü için böyle bir takı makı altın, bilezik, yüzük alırsanız <laughs>
<laughs>
hepsini güle güle kullan.
Çok teşekkür ediyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Çok sağ olun.
Bunu sadece kendi adıma almadım. Aslında çocuklar adına da aldım. Onlar alamayacakları için ben aldım.
O benim. Allah!
Tabii çok olur.
Çok sağ olun. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Efe güle güle kullan de bari. O kadar söylüyorum.
Öpüyorum. Elimi öptü ya.
He.
Güle güle kullan anneciğim.
Çok içten, çok içten söyledin anneciğim. Baba bak böyle yapıyor. Aa, yapıyor.
E, Emir de orada güle güle kullanırken balona bir tane veriyor.
Aa, aklıma fikir geldi.
<laughs> Ne?
Hadi bardakları kırma challenge.
Bardakla.
Ben daha güzel bir şey göstereyim mi? Kafa kırma challenge. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Herkesin sevgililer günü kutlu olsun.
Bye bye.
Biz bu videoyu birazcık erken paylaşmış olduk. Ee, beklemek istemedik o güne kadar. Derya'yı sevindirelim istedik. Kendinize iyi bakın. Ee, sevmeyi bilen herkesin sevgililer günü kutlu olsun.
Sevgililer gününüz kutlu olsun.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Emir bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
<laughs>
Sen de yap bay bay.